Büyük asayiş operasyonuna sahne oluyor. Onlarca ekibin ve yüzlerce polisin görev aldığı operasyon birkaç saat önce başladı ve tüm hızıyla sürüyor sayın seyirciler.
Sizde bir durum yok, gidebilirsiniz.
Operasyonun ilk bir saatinde hakkında yakalama kararı bulunan yedi şahıs gözaltına alınırken sabaha kadar sürecek baskınlarla sayının daha da artması bekleniyor.
Gel bakayım buraya. Gel şöyle.
Abi ne yaptık ya şimdi?
Rahat dur. Bu ne bu?
Düşmanlarım var.
Hadi ya. Ruhsatın var mı?
Yok abi.
Olsa şaşardım zaten. Arkadaşlar. Al bunu. Tamam. Bunu da götürün.
Bir gözaltı daha. Operasyon bereketli geçiyor.
Boş versene. Şimdi mesaimiz olmasa neler yapardık. Senle ben yani.
Hadi ya, ne yapardık?
Arkadaki ocak başında bir yemek yerdik. Şu barda canlı müzik dinlerdik. Sonra sahilde bir banka oturup denizi seyrederdik. Onun yerine itin uğursuzun peşinde koşuyoruz.
İşimize bakalım Cemal'cim.
Ha, bugün olmaz, başka gün olur diyorsun yani.
Bakarız diyorum.
Nereye ya?